Titanyum'da daha önce. Titanyum'da en son koordinatlarımız patlamıştı. Yeni yerin koordinatları. Çok yakından takip edenler abi orası patlayalı bayağı bir zaman olmadı mı ya diyecek. Ama evet öyle. Zaten bayağı bir zamandır Titanyum atmıyorum. Her neyse. Sakin ve huzurlu günleri bir kenara bırakıp Nazif'in fikirleriyle bir patates şirketi açmaya karar vermiştik. Ve ilk açılışı yapmıştık. Ondan sonra yine bir çark yayını yapmıştık ama bu sefer ilk çark yayını gibi dengesiz değildi. Öyle giren çıkan her şeyin bana olduğu bir yayın değildi yani. Daha dengeli ve daha adaletli para dağıttığımız bir yayın olmuştu. Ardından kanalın iki bin abone olma şerefine dokuz yüz bin kinaslık bir çekiliş yaptık. Kazananların hediyelerini dağıtmam daha anca bitti. Ardından iki yüz elli elmas bulma yayını yaptık ki çok eğlenceli oldu. Ortalama üç buçuk saatte iki yüz altmış sekiz tane elmas bulduk doğru hatırlıyorsam. En eğlenceli kısmı da bir ara bataklık biyomundaydık ve yarım saate yakın bir süre boyunca aralıksız hiç elmas bulamadık. Ben hala bataklık biyomunda elmasın çıkmadığını düşünüyorum yani. Eğer çıkıyorsa da bana çıkmıyor muhtemelen, buna eminim. Bir sonraki yayında da önce madende yüz K kasalım sonra claim gezelim tarzında bir yayın yaptık ki arka arkaya böyle maden yapmalar, para kasmalar falan hepinizi merak etti o konuya çıkıyor. Sabırlı olun. Size diyorum hani bu kadar parayı nasıl kastım merak eden dostlarım var ya, onlara sesleniyorum. Bu videoda sorunuzun cevaplarını alacaksınız, merak etmeyin. Neyse sonra bir kez daha yüz K kinas kasmak diye bir yayın yaptık. Bu sefer Ofuz'la birlikte girdik madene ve çok hızlı yapmıştık yani çok uzun sürmemişti, hemen kasmıştık. O sıralar çok fazla Bed Wars, Skywars falan oyna diyen dostlarım vardı. Bir de birlikte de bir şeyler oynayalım abi falan diyen kişiler vardı. Bu yüzden bir türlü Titanium dışındaki o eğlenceli oyunları oynadığımız bir yayın yaptık. Ve sonuncudaki tüm oyunları teker teker oynadık. Bir sonraki yayında başkent Pruva'ya geri döndük ve patates şirketimizi tanıtarak Claim gezme yayını yaptık. Ve son olarak zengin olma zamanı gelmiştir ey Titanyum halkı ve H C A patates şirketi çalışanları diye seslenerek zenginlik sıralamasına girdik. Girdik girmesine ama oyun bizi almadı. Kabul etmedi yani. Resmen sen hele bir kenarda dur bakayım dedi oyun bize. Sonra siz söyleyince anladım ki anlık olarak güncelleniyormuş o sıralama. Yayını dört nokta yedi milyon kinasla sıralamaya girerek kapattıktan bir saat sonra da asıl şovu Discord'da yaptım ben. Bir foto attım Discord'da, bir tane spamlarımız vardı meğersem yüce çıkmış. Parayla mı aldın abi demediler. Çünkü daha az önce yayında dört nokta yedi milyon ile sıralamaya girdiğimi bilenler altı nokta yedi milyon nasıl oldu bir saate diye düşünmeye başladılar. Titanium'a ilk başladığım zamanlarda meşhur bir soru vardı. Abi iki günde bir M'yi nasıl kastın diye. O sorunun yerini abi bir saatte iki M'yi nasıl kastın sorusu aldı bir anda. Evet dostlar, H C A Patates şirketimiz tam anlamıyla çalışmaya başladı. Daha önce açılışını duyurmuştuk, evet, hatta açılışını yapmıştık. Ama çalışanları yoktu. Şimdi var. Yönetim kadrosunda ben, Mert ve Ofuz'un bulunduğu, C E O'nun çiftçi Nazif olduğu bir kadro. Çalışanlarımız Efkan Y N S, bir Haziran iki bin on dokuz ve Tukuran Kobra bir iki üç ile Titanium'un en büyük patates şirketi biziz. Oğlum bunlar nasıl nickler lan? bir Haziran iki bin on dokuz diye nick mi olur ya? Nereden çıktı bu nick? Önemli bir tarih mi senin için falan diye sordum. Abi L G S tarihi diyor. Tüküren Kobra yüz yirmi üçü sormadım zaten, tamamen hayal gücü yani, nasıl bir hayal ürünü bilmiyorum, yaratıcılık yani. Neyse ki Efkan Yunus yine isimden oluşuyor güzelce. Bak benim nickim Ahmetcan sekiz yüz on bir direkt. Adım var yani içinde.
Her neyse, bu arada nick demişken tekrar uyaralım. Titanium'da H C A Gamer nickine sahip kişi bizden değildir. Ve kendisiyle hiçbir şekilde alakamız yoktur, haberiniz olsun. Sonra abi şöyle oldu, böyle kandırıldı, dolandırıldım diye üzülmeyelim. Baştan uyarayım ben. Kadronun da devamını unutmadık ya. Üst katta çalışanlar arasında o Ahmet yetmiş sekiz var. Ahmet Ensar kendisi bizim Discord'dan. Sonra G Pro Zart var. O da geçen yayın katıldı aramıza ve direkt şirket çalışanı oldu. Bizden birisi oldu. Yiğit X on dokuz var. Direkt kardeşim gibi gördüğüm kişilerden ki o da Discord'da ekip üyesi oldu. Hatta ben şu anda bu videonun metnini hazırlarken yani altı Haziran tarihinde kendisinin doğum günü. Onu da doğum gününü şirketle beraber kutladık. Burada da tekrardan kutlayalım. Şimdi konuyu çok fazla dağıtmadan gelelim şu şirket muhabbetine. Şirket muhabbetini anlatırken konuyu para kısmına bağlayacağım, merak etmeyin. İlk olarak size bir şirket turu yapmamız gerekiyor. İçeriden ve dışarıdan tam olarak göstermemiz lazım. Şimdi şu gördüğünüz bayrağı Ahmet Ensar yaptı. Bizim o Ahmet yetmiş sekizde çalışan var ya o. Claim'in dışına yaptı ama sanmıyorum birinin zarar vereceğini. Millet olarak böyle şeylere hassasız zaten. Şu kısım giriş. Gördüğünüz gibi açık. Yani bizden olan da olmayan da içeriye istediği gibi girip çıkabilir. İçeriye girince sizi bir takım çalışan arkadaşlarımız karşılıyor. Tabii ki şirket sonuçta burası yani. Şu merdivenler ise diğer katlara gidiyor. Ne kadar ilginç değil mi? Merdivenler diğer, Allah Allah. Her neyse. Üst katlar şirket çalışanlarına ait yerler. Alt katlar ise asıl paranın döndüğü yer. Bütün pislik orada asıl. Bahçelerinden tut deposuna kadar emeğin döndüğü yer orası. Üst katlardan başlayalım. Birinci katta ve ikinci katta bulunan odalar özel çalışanlar. Bu arkadaşlarımız iki bin abone çekilişinden kazandılar bu ödülleri. Bir tane de boş yer var. Orayı ne yaparak doldururuz henüz karar vermedim ama karar verirsem bildiririm zaten bir şekilde. Bu özel rol kazanan üç arkadaşımıza özel olarak şirket rolleri de verilecek. Bunlar genel sıradan bir şirkette bulunan mevki makam tarzı şeyler olacak. Onları da düşündükten sonra hallederiz. Şimdi bir üst kata çıkalım. Yani üçüncü kata. Bu katta çalışan arkadaşlarımız çekilişle falan kazanmadıkları için kendileri geldiler. beş kişilik bir yer tasarladık ve belirli paralarıyla bu beş yeri arkadaşlarımıza verdik. Aylık olarak tabii her ay yenilemeleri gerekiyor. Şimdilik daha üst katlar yok fakat inşaat halinde. Yani yeni katlar ve yeni yerler ekleyeceğiz. Çünkü hesaplarımızdan daha fazla talep oldu bu yerler için. Alt katlara geçmeden önce dışarıya çıkalım. Şirketin yan tarafında böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi inşaat alanı burası. Aşağıya kadar bayağı bir kazdık birlikte ama en dibe kadar kazacağız. Şirketi bu tarafa doğru genişletmeyi düşünüyoruz. Yani yeni yerler ve katlar düzenlenecek. Bunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Bekleyen dostlarım bunlar için sabırlı olabilir. İşte şimdi alt katlara inebiliriz. Şu asıl paranın döndüğü yere. altı nokta yedi milyonu kasıldı. Yok şaka şaka. Orası burası değil. Bu şirket tamamen R P üzerine yani roleplay üzerine kurulu. altı nokta yedi milyonun kasılma hikayesi farklı ama onu az sonra anlatacağım. Şimdi ilk alt kata geçerken dikkat çeken şey şu kapı. Yukarılara şirketten olmayan dostlarımız bile özgürce gelip girebilirken buraya giremiyorlar. Buraya şirketten olan arkadaşları bile almıyoruz şu anda. İleride bu durum değişebilir ama şu anda böyle. Bu arada olur da bizim şirketin buralara yolunuz düşerse dışarıda yemek sandığımız var. İhtiyacınız kadar alabilirsiniz. Kapıyı geçtikten sonra ilk katta sandıklar ve yarı otomatik bir fırın sistemi var. Patatesleri topladıktan sonra sürekli burada pişiriyoruz. Pişirdikten sonra satıyoruz. Yani biz patates şirketiyiz sonuçta. Olayımız bundan ibaret. Değirmen böyle dönüyor ama bunları geliştireceğiz. Yan tarafta Nazif var. Nazif bu şirketin C E O'su ama şu anda çiftçi olarak burada. Çünkü henüz başka bir çiftçi işe almadık ama alacağız. Aldıktan sonra da Nazif gerçek göreviyle ilgilenmeye başlayacak. Alt katlara inelim. Alt katlarda farklı bir şey yok. Şu anda toplam üç tane alt alta büyük boy patates farmımız var. Bunları bir level patates farmı desek yanlış olmaz. Çünkü zamanla geliştireceğiz bunları. Evet Nazif, şimdi ben izleyici dostlarımı asıl olaya götüreceğim. Onları merakla bekledikleri konuya götüreceğim. Ama götürmeden önce kalem kağıt çıkar, sana birkaç not aldırayım. Öncelikle yeni çiftçi burada çalışmaya başlamadan önce yapılacaklar var. Bu papatı, bu patı...
What the f... Bu patates farmlarının hepsini level iki falan yapmamız lazım. Biraz geliştirmemiz lazım. İkinci olarak oto fırın farmını da daha fazla büyütmemiz ve geliştirmemiz lazım. Üçüncü olarak bu sandıklar aşırı karışık. Bunu buraya bir depo falan yapmamız lazım. Düzenlememiz lazım. Ve dördüncü olarak da alt katlara birkaç tane daha patates farmı yapmamız lazım. Sen bunları not al, girişime başla. Ben de bu güzel dostlarımla biraz uzaklara gideyim. Geçen günkü yayını izleyenler bilir. Şuraya bir tablo yapmıştık. H C A Patates şirketimize gönderilen destek bağışlarını yazıyorduk. Ve bir sonraki yayını izleyenler de bilir. O tabloyu kaldırıp devasa bir hale getirdik. İşte şimdi bu altı nokta yedi milyon para kasma mevzusunu güzelce konuşabiliriz. Öncelikle dostlar ben Titanium'a sizlerle birlikte başladım. Yani canlı yayınlarda oynadım sürekli ve siz değerli chat her şeyi bana siz öğrettiniz. Nasıl yapmam gerektiğini anlattınız, nasıl yapmam gerektiğini gösterdiniz ve yardımcı oldunuz. Birlikte çok eğlendik, güldük. Bir noktadan sonra ben de her oyuncu gibi nasıl daha fazla para kazanırım, nasıl daha hızlı gelişebilirim sorusunun cevabını aramaya başladım. Başlangıç için birçok basit şey var. İşte mineshaft bulursam makas örümcek ağlarını toplamak, normal tüccardan iksir alıp iksirleri Pandora'nın dağlarında satarak biraz kar etmek, kum, kırık taş, toprak gibi kolay bulunan blokları satmak. Kum demişken bu çölü resmen kaldırıp sattım ben yani. Düşünün artık nasıl bir işsizlik yaptığımı. Bunların yanında her zaman yapılamayan ticari şeyler de oldu. Örneğin kaktüsün nerf yemesiyle beraber herkes karpuz farmına yöneldi. Karpuz farmı için de pistonların talebi arttığı için demir alıp piston yaparak satmak bayağı bir kar ettiriyordu. Şu an o kadar kar edilmiyor ama fakat o ilk zamanlarda yapanlar bilir yani sıcak para cebe girdi. Böyle ticari noktaları takip etmek de işe yarayabilir. Ama ticarete girecekseniz şunu unutmayın. Her şey arz talep meselesidir. Yani neredeyse hiç satın alınmayan bir ürünü stoklayıp satmaya denerseniz çok beklersiniz. Her neyse basit seviyede para kasma taktikleri bu şekilde. Orta seviyede ise iki şey söyleyebilirim. Farm ve maden yapmak. Şimdi farm yapma konusunda çok bir şey söyleyemem. Çünkü zaten birçoğunuz en az benim kadar hatta benden daha çok biliyorsunuz bu konuyu. Farm nedir ve nasıl yapılır diye de göstermeyeceğim. Çünkü birçok YouTuber ve YouTube videosu bununla ilgili video çekti, onları izleyebilirsiniz. Ben sadece az sonra devasa bir hesap yapacağım. Muhasebeci gibi bir hesap. Beni altı nokta yedi milyon kinasa götüren bir hesap. Orada farmdan gelen parayı da görünce zaten farmın ne kadar etki ettiğini anlayacaksınız. Maden kısmına da söyleyecek çok bir şey yok yani. Yayınlara gelenler bilir, işsiz gibi maden yaptık. Provanın altını üstüne getirdik yani. Zümrütünden elmasına kadar yapmadığımız şey kalmadı. Ufak bir püf noktasından bahsetmek gerekiyor ama burada. Şimdi beni iyi dinleyin. Ben Titanium'a başladığımda madenleri tüccara satmam gerektiğini bilmiyordum. Daha ilk yeni başladığım zamanlar yani o ilk yayına gelenler özellikle bilir. Demirleri markette satmıştım. Ve chat bana abi yanlış yaptın deyip doğrusunu anlatmışlardı. Gidip tüccarı ve piyasayı öğrenmiştik biz birlikte. O zamanlar demirin piyasası otuz beş, altının piyasası yüz yirmi beş, elmasın üç yüz elli, zümrütün ise dört yüz kinas falandı. Biz oyunda ilerledikten sonra ve özellikle yeni dünyaların ve güncellemenin gelmesiyle beraber piyasa tamamen yıkıldı. Ve bu yıkılmanın üzerine bahsedeceğim püf nokta bariz belli. Topladığımız madenlerin hiçbirini satmadık. Hepsini kenara koyduk ve stokladık. Çünkü er ya da geç bu piyasa düzelecek. Yeni güncellemenin etkileri azalacak yani bu kesin bir şey. O yüzden piyasa düzene kadar bekledik. Ve piyasa anormal bir seviyede düzeldiğinde sattık. Demiri yirmi beşleri gördüğü zaman satmak yerine altmışları gördüğünde satmak neredeyse üç kat daha fazla kazanmak demek. O yüzden tıpkı bizim gibi işsizce maden yapan kardeşlerime sesleniyorum. Topladığınız madenleri koşup tüccara hemen satmayın. Piyasayı takip edin. Piyasa düşükse kenara koyun. Piyasa normalse veya iyi durumdaysa tabii ki satabilirsiniz.
Orta seviyede para kasma konusunda mob farmı yapma, pigman farmı yapma, nether'da kasılma veya ne bileyim işte iksir farmı falan yapma gibi birkaç şey daha var. Ancak bunlardan bahsetmiyorum çünkü hiçbirini yapmadım ve ne kadar getirdiklerini bilmiyorum. Onu yorumlar kısmına yapan kardeşlerim yazar güzelce, onlardan öğrenebilirsiniz. Biz artık şu bilançoya geçelim. Bilanço kısmına geçelim. Titanium'a başladıktan otuz sekiz gün sonra altı nokta yedi milyon paranın nasıl kasıldığına geçelim. Arkadaşlar özellikle bu kısımda biraz fazla matematik işlemi olacaktır. Ben elimden geldiği kadar basit bir şekilde sizlere yansıtmaya çalışacağım. Şu gördüğünüz duvarı yayınlardan bilenler bilir. Bilmeyenlere ise açıklıyorum. Bu duvarda bana gönderilen tüm kinaslar yazıyor. Oyuna başladığım ilk gün kardeşim göndermeyin, ben de sizler gibi kendim oynayarak gelişmek istiyorum diye söylememe rağmen inatla kinas gönderen kardeşimden tutun H C A Patates şirketinin yardım adı altında gönderilmiş olan tüm kinaslar yazıyor. Yazmayan tek iki şey var. Mert ve Ofuz'dan gelen paralar. Onları yazmama sebebim ise gayet açık belli zaten, biz onlarla birlikte oynuyoruz. Kaldı ki Mert uzun bir süre okuldan ve sınavlardan dolayı oyuna girmediği için onun hesabını kullanarak ben farmda A F K bıraktım. Ve ondan gelen paranın tamamı farmdan gelen para demek. otuz sekiz gün boyunca bana sizlerden gelen para üç nokta dokuz milyon. Eğer Ofuz'dan ve Mert'ten gelen paraları hesaba katmazsak iki nokta üç milyon. Zaten onları hesaba katmamamız gerekiyor. Bu paradan çıkarmamız gereken bir miktar da Rochester'ın oyunu bıraktığı için bana gönderdiği para. Rochester'ın gönderdiği parayı çıkarınca zaten dokuz yüz K kalıyor. Şimdi benim Titanium'un en başından beri sizlere gönderdiğim parayı hesaplayalım. Tamı tamına bir nokta bir milyon. Şimdi kafanızdaki sorular şunlar. Neden sana para gönderiyorlar? Neden sen para gönderiyorsun başkalarına? Ve neden Rochester'ı hesaba katmıyorsun? Ha bir de o parayı nasıl kastın abi sorusu var ama merak etmeyin. Şu anda zaten dikkatlice dinlerseniz o sorunun cevabını buluyorsunuz. Ben Titanyum maceramda sizden hiç destek almak istemedim. Yani bana para göndermenizi veya item göndermenizi istemedim. Bana oyunu öğretmeniz ve bilginizi benimle paylaşmanızı istedim sadece. Çünkü öyle daha çok keyif alacağım. Sonuçta siz oyuna başladığınızda elinizde sekiz ekmek sıfır kinasla başladınız. Ama ben sekiz K parayla başladım. Çünkü her ne kadar göndermeyin desem de sizlere nickimi öğrendiğiniz için inatla gönderdiniz. Ben de kafaya koydum. Dedim ki bana gönderilen tüm para ve itemleri sizlere geri dağıtacağım. Gerek çekiliş yaparak gerek event falan filan yaparak geri dağıtacağım. Gelen ve giden tüm parayı hesaplama sebebimiz bu arkadaşlar. Başlarda bir oyun yaptık. Kutu seçmece gibi bir şeydi. Gelen itemleri sizlere geri vermek içindi. Lan perişan olduk. Herkes birbirini falan öldürüyordu. Benim lanetli kabileler diye bahsettiğim ortam oluşmuştu orada. E sonra ondan sonra iki bin abone olduğumuzda zaten beş yüz K Kinas olmak üzere dokuz K değerinde bir çekiliş yaptık. O dört yüz K'yı itemde onu ayırıyorum. beş yüz K'yı hesaba katarsam bile toplamda bir nokta bir milyon dağıttım sizlere. Yayınları bilenler bilir. Çark olsun, saçma sapan oyunlar olsun, para dağıttık sürekli. Discord davet kodumuz açıklama kısmında var. Titanyum çekiliş odasında random kinas dağıtıyoruz. Orada da sürekli çekiliş botuyla beraber kinas dağıtmaya devam ediyoruz. Aldığımız parayla dağıttığımız para orantılı bir şekilde gidiyordu. Yani sizden aldığımız paranın bir tık üstünü falan dağıtıyorduk hatta, yani öyle söyleyeyim. Fakat hiçbir şey düşünüldüğü gibi gitmedi. Rochester'ın oyunu bırakıp bize büyük bir meblağ göndermesi planlarımızın dışında bir şey oldu. Bir anda kendi açımızdan eksilere düştük ve tabii ki bu parayı da çekiliş ve farklı yollarla geri vereceğiz. Büyük ihtimalle üç bin abone olduğumuz zaman dev bir çekiliş bizleri bekliyor dostlar, bunu söyleyeyim. Bu yüzden siz de kanala abone olarak destek olabilirsiniz. E, Rochester'ın gönderdiği paradan sonra bizim kasada iki buçuk milyon falan para olunca biz de dedik ki madem böyle oldu birazcık daha para kasalım ve zenginlik sıralamasına girelim. Para kasmaktan bahsettiğim de şu, kenardaki tüm madenleri satalım, yani vurgunu yapalım.
E tabi o zamanlarda da maden piyasası düzelmişti. Maden fiyatları yük-, yükselmişti yani bayağı bir. Vurgunu yapa yapa madenleri sata sata bayağı bir para kastık. Bakın kazdığım blok sayısı üç yüz elli binlerde. Bu her gün ortalama dokuz bin blok kazdığım anlamına gelir. Her gün dokuz bin blok diyorum yani düşünün, manyaklığı düşünün. Tüm envanterinizi altmış dörtlük doldursanız bile iki bin üç yüz blok yapıyor. Yani ortalama manyaklığı siz hesaplayın. Toplam elmas ve zümrüt istatistiğimi de göstereyim. otuz sekiz günde sekiz yüz doksan beş elmas kastım. Servetli bir şekilde ortalama üç elmas geldiğini düşünerek hesaplayın. Zümrüt kazma sayım da iki yüz on işte. üç katını yapsam yani sıralamaya gireceğim. Ve ben maden yaparken fener kullanmıyorum. Baskın yerim, beni keserler, fener alırlar falan diye korkuyorum. Siz bir de fenerle yapıyorsanız hani bundan çok çok daha fazlasını yaparsınız. Şimdi ortalama yedi yüz K param varken Rochester'dan gelen bir nokta dört milyonu hesaplayalım. Bir anda iki nokta iki M param olur. Ve her yayında delicesine para dağıtan, eli açık olan ben birkaç yayın boyunca para dağıtmam. Para dağıtmak yerine hatta direkt para kasmak üzerine yayınlar yaparım. Biraz Sherlock Holmes gibi düşünün. Çünkü maksat para sıralamasına girmek. Bu hedefi koyar koymaz da piyasanın tam düzeldiği zamanlara denk geldik. Hatta düzelmeye geç, piyasa normalden de yukarı çıktı. Maden piyasasından bahsediyorum bu arada. Tüm zulayı çıkardık kenardaki tüm stokları sattık. Tek bir demir bile bırakmadık kenarda. Ha öyle bir anda altı nokta yedi milyon veya dört nokta yedi milyon param olmadı. Yani madenden gelen para iki milyon falan değildi. Madenden gelen parayı net hesaplayamayız elbette ama diğer etkenleri hesaplarsak eğer olur. Çünkü geriye kalan açık madenden gelen para demektir. Ofuz üç dört tane kutu açılımı yapmıştı. Bir tane inek spamları çıkardı ve birkaç tane değerli item çıkarmıştı. Ofuz'un kastığı para sekiz yüz K civarıydı ve geçen yayında attı hepsini. Dedi ki madem zirveye doğru yürüyorsun, sıralamaya doğru yükseliyorsun, ben de elimi taşın altına koyayım dedi. Para oldu üç milyon falan şu anda düz hesap. Mert'in hesabını sürekli A F K bırakarak aldığım para dört yüz K arkadaşlar. Bu para A F K bırakarak farmdan aldığım para demektir. Bizim üç claim kaktüsümüz var ama sıfırdan iki yüz elli altı değil, tam yarısı. Yani üç claim sıfırdan iki yüz elli altı kaktüs parasının işte ne getirdiği para neyse onun yarısı kadar kaktüsten geldi. Bir yerden sonra ben yirmi yedi claimlik karpuz farmı falan yaptım. Ondan gelen parayla falan beraber böyle ortalama dört yüz K geldi. Bayağı bir az değil mi? Bence de az zaten. on iki saat A F K bıraksam yüz yirmi K getiriyor yani ortalama. Niye bu kadar az diyorsanız ben öyle işsiz gibi arkadaşlar A F K bırakmadım. Oynadığım esnada hesabı A F K bıraktım. Yoksa uyurken falan bilgisayarı açık tutup A F K bıraksam aşırı para gelir zaten. Ama yapmadım. Neden yapmadım daha sonra anlatacağım. Zaten yapmama sebebim de sizin merak ettiğiniz sorunun asıl sebeplerinden, cevaplarından birisi. Farmdan gelen para dört yüz K'da görünse otuz beş claimlik arazinin enerjisini fullledim farmdan akan parayla. dört yüz K falan tuttu. Çiftli depoları da bayağı geliştirdim falan. Yoksa farmdan kazandığım net para bir milyon ortalama ama kendi hesabıma attığım para dört yüz K. Şimdi dönelim bizim hesaba. Para oldu üç nokta dört milyon. E geriye kaldı bir nokta üç milyon. İşte o paranın tamamı madenden gelen para dostlar. Hatta madenden gelen para daha da çok. Çünkü ben o sırada claim'imi düzenledim. Kendime itemler aldım, harcamalarım oldu. Yani doğal olarak oyunda harcamalarım oldu. Benim H C A merkezdeki kaktüs farmını hesaba katmadım bu arada. Tek claim zaten ve sıfırdan iki yüz elli altıya bile değil. Ufacık bir şey, boş verin, o çerez parası gibi bir şey. Şunu da unutmamak lazım. Bir ara sürekli patates toplayıp sattım ve X P kasarak kazma falan bastım. Bir süre kazma sattım. Bizim Yiğit aldı birçoğunu. Bugün doğum gününü kutladık ya, o bilir. Kazmayla falan iki yüz K kasmışımdır belki de. Bir sürü kazma sattım ben ona. Evet dostum, son yayını izleyenler bilir işte. Madenden gelen para ortalama böyle görünüyor. Ama ben eminim ki sen bu açıklamalardan tatmin olmadın. Böyle boş boş bakıyorsun ekrana çünkü sen de diğer herkes gibi büyülü bir sır var falan sanıyorsun ortada. Kimsenin bilmediği, sadece benim bildiğim bir saatte iki milyon kastıran bir şey varmış gibi onu duymayı falan bekliyorsun değil mi? Bir dakika ya.
Bizim paramız bu arada altı nokta yedi milyon olmuştu. Yayının sonlarında dört nokta yedi milyon ve bir spawner ile yayını kapatıp bir saat sonra üç spawner ve altı nokta yedi milyon ile geziyordum ben ortalıkta. Hatta Discord'a fotoğrafını atıp hava atıyordum. Hatta nasıl oldu abi ya kafayı yiyeceğim nasıl yaptın ya diyenlere de videoyu attığımda anlatacağım demiştim. Heh işte şimdi anlatayım. Ama baştan söylüyorum, öyle beklediğiniz gibi sihirli bir değnek yok ortada. Büyülü bir taktik falan aramayın hiç boşuna. Yayında Tera biletini almak isteyen bir arkadaşım vardı ve ona iki milyondan Tera bileti attım ben. Tera biletini de Son oyuncunun sitesinden aldım, yani gerçek parayla aldım. Bir saatte iki milyonun gelme hikayesi bu. Evet, beklediğiniz şekilde bir cevap bulamadınız merak ettiğiniz o büyük soruya. Ama bu konu hakkında konuşmadan önce bir şeyi daha açıklayayım. Bir adet inek spawner'ımız varken nasıl bir saat sonra iki zombi spawner'ı daha aldık. Açık açık söylüyorum, o da Mert'in işi. Gaza geldi, dedi ki ben sandık açacağım. Dedim açma açma oğlum, üzerine para koy, direkt spawner al, risk etme hiç. Yok dedi açacağım. Eğer spawner çıkaramazsam ceza olarak da spawner alacağım. Tamam dedim, benim işime gelir yani. İki tane sandık açtı, biri demir biri altın. İkisinden de baş çıktı, böyle uçan başlar her yerde görmen lazım. Ceza olarak da gitti iki tane zombi spawner aldı. Manyak lan bu çocuk. Kendi kendine oyun oynayıp ceza verdi. Sonra da cezamı çekeceğim deyip spawner aldı, iki tane getirdi. Bir de spawnerları koyduktan sonra cezamı çektim diyor. Ya virüstendir herhalde yani, evde kalmaktan kafayı yedi galiba. Parayı harcayacak yer bulamadı sanırım. Şimdi her şeyin cevabını aldığınıza göre gelin güzelce konuşalım birazcık. Bir saatte iki milyon kinas artı iki zombi spawner'ı böyle alınır. Ama siz böyle almayın. Yani ben zenginim, parayı basacağım, oyunda zengin olacağım, param da var diyorsanız siz bilirsiniz tabii, ona bir şey diyemem. Ama ortadaki en önemli şey oyunu oynamak. Güzel dostlarım, Titanium'a bir nokta üç nokta dokuz güncellemesi neden geldi diye hiç düşündünüz mü? Tamam, yenilikler geldi, geliyor, gelmeli. Zaten son oyuncu ekibini tebrik etmek lazım çaba ve ilgilerinden dolayı. Sizlere güzel bir oyun zevki sunmak için her şeyi yapıyorlar, sürekli geliştiriyorlar. Ama bir düşünün, kaktüs neden nerf yedi? Ben düşündüm, hatta ilk günden düşünmüştüm. O Titanium'a başladığım ilk gün var ya, o ilk yayın. İyi hatırla bak, daha bizim buralar dümdüz arazi toprakken karşımıza çıkan o devasa kaktüs farmlarını hatırla. İşte bunu hiç düşünmediniz mi dostlarım? Oyunu oynamadan oyunda gelişmek gibi bir şey bu. Sözlerimi sakın yanlış anlamayın. Bu kısımları neo toprak gibi anlatmam gerekecek. Çünkü yanlış anlaşılabilir şeyler var ortada. Ama mesele şu. Bu Titanium'u yapan adamlar biz bu oyunu oynayalım, oyunda vakit geçirelim diye yapıyorlar. Sen oyuna girip A F K kal diye yapmıyorlar. Şimdi diyeceksin ki abi tamam da o zaman neden kendileri çiftçi getirmişler, tarla bölgesi falan getirmişler diyeceksin. Haklısın ama olay o değil. Elbette A F K'da kalarak bir şeyler kazan ama bunun boku çıkmasın. Yoksa adamlar kaktüsü nerflemek yerine tamamen kaldırırlar isterlerse. Veya şu her sabah altı yedi gibi herkesi bir tür oyundan atmak için yaptıkları bakım var ya hani. Bakım değil aslında, o günlük A F K savro, bildiğin A F K bırakanlar eleniyor. Onu günde bir kere yapmak yerine beş kere yaparlar. Hatta direkt oyunda beş dakika boyunca hareket etmeyen hesapları oyundan atan bir yazılım yapabilirler. Yapamazlar mı oğlum? Koskoca bu oyunu inşa eden adamlar isterlerse bunu da yaparlar. Ama yapmıyor çünkü tadı tuzu biberi tam kıvamında olsun istiyorlar. Oyun zevki bozulsun istemiyorlar. Bir kere üç claim kaktüsü sıfırdan iki yüz elli altıya çıkan sonsuza kadar zengin olsun para bassın istemiyorlar. Bu da en doğal hakları çünkü bu adamlar Titanium'da iki şey istiyor. Daha fazla kişi oynasın, oyuncu sayısı artsın. Bunun için oynayanların oyundan zevk alması lazım tabi. Öte yandan oyuncular da mümkünse oynasın. Oyunda aktif bir şekilde hareket etsin, gezsin, tozsun, maden yapsın, savaşsın, eğlensin, konuşsun birbiriyle. Çünkü oyundaki herkes sadece A F K kalırsa farmı büyük olan zengin olur. Bir anlamı kalmaz.
Öte yandan bu adamlar bu işi paraya çeviremez. O Mert'in baş çıkardığı sandıkları satamazlar. Satacaklar, para kazanacaklar ki bu en doğal hakları. Ortada devasa bir emek var ve son oyuncu ekibi de emeğinin karşılığını her şekilde almayı hak ediyor sonuçta. Fakat diğer istedikleri şey de oyunda oyuncu sayısı çok olsun. Oyunu tamamen herkes sadece oynasın, hiç A F K ve farmlama olmasın şeklinde yaparlarsa e bu sefer oyunda oyuncu sayısı çok fazla düşecek. Çok kişi oyunu bırakır çünkü. Adamlar bu iki temel maddeyi dengede tutmak adına elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Nokta atışı bir şekilde güncellemeler getiriyorlar ve bir yandan da diğer geliştirmeler ve oyun zevkini arttırmakla ilgileniyorlar. Hatırla o elmas bug'u yapan çocukları. Bir gün içerisinde ekip müdahale etmedi mi? Bug'u kapatmadılar mı? Bakın son oyuncu ekibi sonuçta bir Minecraft server'ı yapan bir ekip. Bir oyun ekibi değil, bir oyunun üzerine server yapan bir ekip ve böyle bir şeye bir günde müdahale edebiliyorlar. Ayrıca son oyuncu Titanium'dan ibaret değil, başka oyunlar da var. Oyun sektöründe ciddi anlamda gerçek büyük devasa şirketlerin bile haftalarca üstesinden gelemediği bug'lar oldu. Neler gördü bu gözler? Onlarla kıyaslayınca bir günde biri bug'u bulup kapatmak gerçekten takdir edilecek bir iş. Son oyuncu ekibini bu kadar çok fazla övmemin sebebi şu arkadaşlar. Oyuna başladığım günden beri yaptığım tek şey oynamak oldu. Titanium'da oynamak. Bir şekilde farmın ırzına geçip A F K kalarak zengin olmak değil. Ve ben sadece bu oyunu oynayarak başarılı olabildim. Oyunda A F K kalarak veya oynamayarak değil. Oyuna emek vererek, zaman ayırarak bu oyunda ben başarılı olabildim. Bu oyunun doğru bir oyun olduğu anlamına geliyor. Oyunun sadece para basılarak gelişildiği bir oyun olmadığını gösteriyor. Elbette para basarak bir günde benim geldiğim zenginlik noktasına gelebilirsiniz. Ama bir şey ifade etmez. İfade etmeme sebebi şu. Ben altı nokta yedi milyon paramla oyunun en zengin otuz ikinci oyuncusu olabilirim şu anda. Oradaki sıralamada gözükebilirim ama gerçekçi olalım. Elimdeki spamları ve tüm mal varlığımı satsam maksimum on milyon param olur. E şimdi seksen dokuz tane spamları olan ama hesabında bir milyon para olan dostum sıralamada benden daha geride diye benden daha mı fakir? Tabii ki de hayır. Bir şekilde son oyuncu ekibi bu videoyu izlerse aslında şu istatistik sıralamalarına sahip olunan spawner sayılarını da ekleyebilirler. Eğer yapabilirlerse gerçekten güzel olabilir. Çünkü oyunda para ne kadar zenginlik ifade ediyorsa spawner sayın da o kadar zenginlik ifade ediyor diyebiliriz. Olay bundan ibaret dostlar. Çok fazla uzatmayacağım. Zaten yeterince sohbet havasında matematiğin karıştığı bir video oldu. Oyunu oynayın. Oyundan keyif almaya bakın. Oyundan zevk almaya bakın. Elbette paranız varsa ve oyuna yatırmak istiyorsanız yatırın. Siz bilirsiniz, sizin kararınız. Ama zengin olma sıralamasına gireceğim diye paraya abanmayın. Çünkü sıralama ile gerçek zenginlik farklı durumda, anlattık onu. Bu arada sıralamada olup aynı zamanda gerçekten zengin olanlar, spawner sayısı fazla olanlar da var tabi. Sıralamadaki kimseye lafım yok. Sadece kendime lafım var. Çünkü sıralamada olup da mal varlığı en az olan kişi muhtemelen benimdir. İşte bu noktada abi o kadar anlatıyorsun da neden kendine çelişiyorsun, söylediklerine çelişiyorsun diyebilirsiniz. Yani sonuçta iki milyon kinası parayla almış oldum. Spawner almak yerine sıralamaya girdim. Bunun sebebi çok açık dostlar. Ben bir YouTuber'ım. Bir oyuncu için sıralamaya girmek mal varlığı orada gözükmediği için tam anlamıyla zenginlik ifade etmeyebilir. Ama bir YouTuber için ifade eder yani. Ben içerik üreticisiyim. Ben oyunda şirket kurarım, roleplay yaparım, o şirket için para toplarım, çekilişte dağıtırım, şirkette odalar, roller falan hazırlarım. Neticede benim ulaştığım şey kanalımı geliştirmek olur. Kabul edin, birçoğunuz da Titanium oynamaya başladıktan sonra tanıştık. Bu kanalı böyle buldunuz. Hatta belki birçoğunuz ilk kez bizim kanalımızdan bir videoyu, bu videoyu izliyor.
O yüzden oyundan keyif alarak oynamanıza bakın. P V P'niz bizim gibi kötüdür ama hiç P V P'ye girmeden de bizim gibi başarılı olabilirsiniz. Oyunda yapmak istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Oyunun sınırları belli, kuralları belli. Tamamen eğlenmenize bakın ve para kasmak istiyorsanız Kaptan Pilot'un Discord'unda gördüm Para Kasamıyorum isimli Metin kanalındaki yazıdan bir kesit okumak istiyorum. Unutmayalım ki emek olmadan yemek olmaz. Bu oyunu oynamak istiyorsanız uğraşmak, emek vermek zorundasınız ki para kasabilirsiniz. Para kasmanın da elbette taktikleri ve farklı yolları vardır ama size rüya gibi gelen, neredeyse hiç uğraşmadan aşırı para kazanabileceğiniz bir olay yok. Eğer olursa da bilin ki bir bug'dur ve bunun önüne en kısa sürede geçerler. Çünkü maksat oyunu oynamak ve oynayarak gelişmektir. Birilerinin oynamadan oynayanları geçebildiği yerde oyuncu sayısı azalır ve o oyun oynanmamaya mahkum kalır. Videoyu baştan sona izlediğiniz ve benim bu sohbetime sabırla eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Belki sizi biraz sıkmış ve bunaltmış olabilirim. Belki de aradığınız cevabı bulamamış olabilirsiniz ki eminim birçoğunuz aradığınız cevabı bulamadı. Ama durum maalesef anlattığım gibi. Videonun buradan sonrasını kanala katılan dostlarıma ayırıyorum. Kanala üye olarak katılabilir ve bizlere destek olmuş olabilirsiniz. Tıpkı oyunda yaptığımız gibi sizden gelenlere de nasıl çekiliş yapıyorsak kanalda da aynı şekilde çekiliş yapıyoruz ki iki bin abone çekilişinde yüz elli T L'lik hediye dağıtmıştık. Kanala katılan katılmayan, abone olan olmayan herkese destekleri için teşekkür ederim. Bu serinin devamı için like atarsanız sevinirim elbette. Ve canlı yayınlarımızı kaçırmak istemiyorsanız açıklama kısmındaki Discord davet koduyla Discord'a gelebilir veya bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü yayın açma konusunda düzenli değiliz. Veya bildirim almanız gerekir ya da yani Discord'dan haber verdiğimizde falan görmeniz gerekir. Kendinize iyi bakın dostlar. Konuyla ilgili fikir ve eleştirilerinizi yorumlar kısmında görmek isterim. Çok büyük muhabbete kayarsak da Discord'a gelin, oradan devam ederiz. Hoşçakalın.
John C.